Merhabalar. Bugün glutensiz bir ekmek yapacağım. Bunu tencerede pişireceğim yuvarlak formda. Bunun için malzemeleri açıklamaya ekleyeceğim. 20 gram karnıyarık otu tozuma 140 gram ılık su ekledim ve bunu kaşığımla iyice karıştırıyorum. Hiç top top olmayacak şekilde. Birkaç dakika karıştırın. Kıvam koyulaşacak, aynen jel gibi olacak. Bu gayet normal. Bunu karıştırdıktan sonra kenara alıyoruz ve diğer malzemelerimizle devam ediyoruz. 130 gram karabuğday unu, 100 gram nişasta ve 90 gram darı unum var. Bunları önceden tarttım. 12 gram tuz ve 20 gram şeker üzerine ekliyorum. 12 gram sirke ve hazırladığım akşamdan ekşi mayam var. 100 gram karabuğday mayası. Gördüğünüz gibi kabarmış. Bunu da üzerine ekliyorum. Karıştırdığım karnıyarık otu tozu karışımımı onu da üzerine ekleyip yoğuracağım. Tabii bir kalan su miktarım vardı ayırdığım. 150 gram su, ılık su, onu da ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum.
Ekşi mayası olmayanlar sadece 8 gram toz maya kullanabilir ya da ekşi mayaya çok azıcık toz maya ilave edilebilir, 4 gram kadar. Acelesi olanlar bu şekilde de yapabilir arkadaşlar.
Toz maya eklediğiniz zaman mayalanma süresi eklediğiniz miktar kadar kısalacaktır. Yani eğer 8 gram eklerseniz mayalanma daha kısa sürer. 4 gram eklerseniz daha uzun sürer. Gördüğünüz gibi hamuru iyice yoğurduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada sadece ekşi maya kullandım. İyice yoğurduktan sonra kabımızı yağlıyoruz ve oraya aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dokusu oldu hamurumun. Evet, burada 2 saat 3 saat bekleyecek. Şöyle biraz hafifleyince ben şekil vereceğim. Gördüğünüz gibi hamurum güzel hafifledi. Elime yapışmıyor. Gayet şekil verecek kıvama geldi. Hafifçe un serpiyorum. Bu serptiğim un darı unu. Darı ununu zemine serptim. Hamurumu alıyorum. Normal ekmek gibi şekil vermiyorum. Şöyle bir toparlayarak şekil veriyorum. Zaten çünkü yüzeyi beyaz un gibi değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yırtılabiliyor. Şöyle bir toparlıyorum.
Ve bambu sepetimin içine yerleştiriyorum. Ek yeri bana gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bambu sepetime de gördüğünüz gibi yine unumdan serpiyorum. Çünkü sepete yapışır bu şekilde. Bez kullanmadığım için. Bu şekilde koyduktan sonra üzerini kapatıyorum bezle ya da naylon bir poşetle ve hacmi artana kadar böyle iki katına yakın kabarana kadar oda sıcaklığında bekletiyorum. Sadece ekşi maya kullandığımız zaman bu süre 4-5 saati alacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. Eğer içine azıcık toz maya koyarsanız süre kısalır. Evet, bu şekilde ters çevirdim. Unun izi pek çıkmadı. Az serpmişim gördüğünüz gibi. Ama çizgiler yine de biraz belirgin. Şimdi şöyle jiletle 1 santime yakın derinlikte kare şeklinde kestim. Gördüğünüz gibi ekmeğim pişti. İlk başta fırını ön ısıttım 250 derecede. Bir 10 dakika öyle kapaklı. Daha sonra 230'da 25 dakika pişirdim. Daha sonra kapağı açıp 20 dakikada 200 derecede pişirmeye devam ettim. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde yeni çıktı. Gerçekten dokusu çok iyi oldu. Normal ekmek gibi oldu. Beyaz unlu bir ekmek gibi. Gayet güzel ve yumuşak bir ekmek oldu. Tadı da harika arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Deneyin. Sorularınız olursa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Gerek buradan gerek Instagram adresimden. Seyrettiğiniz için teşekkürler.